Süper Lig'de geride kalan 3 haftada Fraport Antalyaspor ve Demir Grup Sivasspor'la berabere kalıp evinde Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'a tek golle mağlup olan Göztepe, teknik direktör Ünal Karaman'la yollarını ayırmaya hazırlanırken, yeni adayların da ortaya çıktığı iddia edildi. Karaman'la karşılıklı anlaşmayı hedefleyen yönetimin Tayfun Korkut ismi üzerinde durduğu vurgulandı. Başkan Mehmet Sepil'in ilk önceliği Korkut'a vereceği, aksi durumlarda Emre Belözoğlu ve Çağdaş Atan için devreye girileceği kaydedildi. En kısa zamanda teknik adam sorununu çözmeyi planlayan Sarı Kırmızılıların yeni çalıştırıcıyı belirledikten sonra 8 Eylül'de sona erecek transfer dönemine kadar takviye çalışmalarına ağırlık vereceği kaydedildi. Göztepe yönetiminden Ünal Karaman'ın durumu hakkında ise henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test,